Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi ile ilgili bir son değerlendirmesinde bulunacağız. Tekrardan belirteyim. Sendeoyver.com adresine girdikten sonra şuradan adayınızı belirliyorsunuz. Buradan yaşınızı giriyorsunuz. Yaşınızı girdikten sonra cinsiyet, ondan sonra şurada oy ver butonu var. Oy ver'e tıkladıktan sonra sayfa sizi otomatik olarak sonuçların gösterildiği yere itecektir. Şimdi biz gelelim sonuçlarımızı inceleyelim. Bundan önceki çektiğimiz videoda 770 adet bir oy kullanımı mevcuttu. Şimdiye dek yani aradan geçen 4 günde 100 kişi daha oy kullanmış bulunmakta. Ve oranlarımız çok ufak bir şekilde değişmekte. Ne kadar değişti? Şimdi onları göstereceğim size. Mansur Yavaş yine önde %43.63 ile. İkincimiz Recep Tayyip Erdoğan %18.24 ile. Üçüncü Ümit Özdağ %10.37, gayet bence yüksek başarılı bir oran. Muharrem İnce %6, Kemal Kılıçdaroğlu %5.47, Selahattin Demirtaş %5.35, Ekrem İmamoğlu 4.67, Meral Akşener 2.85, Cem Uzan 2.39 ve Devlet Bahçeli bu son adayımızdı 0.91, %1 bile alamamış. 877 kişi arasından 0.91'lik orana sahip Devlet Bahçeli. Yani aslında AKP ayakta tutan <laughs> yine kendisi, sadece AKP, öyle söyleyeyim. Yani şu Cumhur İttifakı'nı ayakta tutan tek kişi AKP olarak gözüküyor bizim anket sonuçlarımıza göre. Şimdi gelelim Millet İttifakı. Millet İttifakı dediğimiz şurada kırmızı olarak belirttiklerimiz Kemal Kılıçdaroğlu. Sonra işte <clears throat> Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Meral Akşener. Deva, Gelecek ve Demokrat Parti liderleri burada bulunmamakta. Ve bu oran %56.67. İkinci sırada ise yine Cumhur İttifakı %19.15 ki bunun büyük çoğunluğunu Recep Tayyip Erdoğan zaten karşılamakta, %18.27. Geri kalanı ise Devlet Bahçeli. Şimdi bağımsızlardan katılan adaylar %18.81 Cumhur İttifakı'nı geçmek üzere gibi gözüküyor. %18.81. Peki bağımsızlar kimdi? Muharrem İnce, Selahattin Ayla HDP olarak geçiyordu. Cem Uzan, başka Muharrem İnce dedik. Ümit Özdağ bir de, evet. Yani gördüğünüz gibi buradaki 3 kişi bağımsız olarak nitelendirilmekte. %18.81. HDP ise yani sadece Selahattin Demirtaş bulunuyor burada. O da %5.35. Evet. Sonuçlarımız bu şekildeydi. 877 yani 4 günde yaklaşık 100 kişi daha oy kullanmış burada. Siz de oy kullanıp sonuçları anında görebilir. Arkadaşlarınıza atabilirsiniz ya da çevrenize de atabilirsiniz. Bu anket ne kadar fazla sonuç alırsa, yani şuradaki değer ne kadar fazla olursa o kadar doğru bir sonuç verecektir bize. Şimdi Burada yeni bir özellikten bahsedeceğim size. Kanun teklifi. Kanun teklifine geliyorsunuz. Kanun teklifine tıkladıktan sonra size böyle insanların, yani sizin yazdığınız kanun teklifi olmasını istediğiniz maddeler yer almakta. Burada altılı masa demiş birisi. Kemal aday olmasın demiş. Tabii bizim istediğimiz böyle bir şey değildi ama böyle şeyler de geliyor. Sonra SMA hastaları ile ilgili bir önerge sunan var. Af istiyoruz diyor. Adli mahkum af istiyoruz. Affetmek liderlere yakışır demiş. Tamam, adli mahkuma af istiyorlar. Cumartesi ve pazarla ilgili bir önerge sunmuş birisi. Artık cumartesi günü de tatil olsun istiyoruz. Sadece haftanın bir günü tatil olmasın. İnsanların ailesiyle vakit geçirme hakkını verin artık demiş. Şimdi burada böyle görebiliyorsunuz hepsini. Yani vatandaş ne demiş, halk ne demiş, nasıl bir önerge sunmuş. Yani lider olsalardı ya da liderlere iletmek istedikleri konuları buraya belirtmişler. Siz de buraya gelip kanun teklifi üzerinden belirtebilirsiniz. En altta bir form var. Bu forma konu başlığı ve konunu, yani kanun teklifinizi buraya yazıyorsunuz. Sonra önergeyi yayınla diyorsunuz. Otomatik olarak yayınlanıyor zaten. Burada başka ne var? İşte KPSS demiş. KPSS B grubu sınavları diğer sınavlar gibi her yıl yapılsın. Şimdi şurada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela şu cumartesi pazar benim hoşuma gitti mesela. Tıklıyorum buraya, oku, oyla ve yorum yap. Tıkladıktan sonra sayfaya yönlendiriyor. Henüz kimse oy vermedi diyor. Ne diyor? Artık cumartesi günü de tatil olsun istiyoruz. Tamam, bu demin okuduğumuz yorum, herhangi bir yorum yapılmadığını belirtiyor. Şimdi biz burada bunu oy kullanalım. Diyelim ki bu teklifimiz için evet diyelim. Evet'e tıklıyoruz. Ve teklife evet dedik. Sayfa biraz geç yükleniyor çünkü şu an bilgisayardan bu işlemi yapıyorum aslında. O yüzden zor yükleniyor. Evet, şu an cumartesi ve pazar teklifiyle ilgili oylamaya sunulmuş ve bu oylamada sadece bir evet alınmış. Burada hayır da diyebilirsiniz. Tabii tekrardan ben oy kullanamıyorum. Bunu tekrar göstermeme gerek yok. Bir kişi bir tane oy kullanabiliyor. Siz de buradaki kanun tekliflerine oy verebilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.